Geçen gün uyandık, otoparka indik, arabalarla gideceğiz. Bir baktık hatunun arabasının altı böyle ıslanmış, su var. Dedik ki bir sıkıntı var herhalde. Baktık ettik, o da dedi ki ben senin arabayı alayım da dedi. Sen benim arabayı bırakabilir misin, gösterir misin? Tamam dedim. Ben de Kadri abi aradım. Onun hem otomobil hem motosiklet servisi falan var böyle. En azından bilen birine gidelim diye. Gel dedi bakalım. Gittik abi, baktık arabayı lifte bir kaldırdı. Ana bir baktık conta yanık. Şimdi size bunu niye anlatıyorum? Dedi ki araba kalacak, sökeceğim dedi. E dedim ben nasıl döneceğim? E dedi bir tane şurada motor var dedi. Bir bak istersen dedi. Kamax Cup Pro arkadaşlar. Beni çocukluğuma götüren bir motor. Biz eskiden köyde böyle kap motorlara çok binerdik böyle küçükken böyle ehliyet mehliyet o zaman hikaye tabii önermiyorum ama küçücük çocuktuk. Onlar böyle basılırdı basılırdı bir şeyler falan böyle yarışırlardı onlar. Aa dedim bu bildiğimiz kaplardan değil mi? Böyle yarım otomatik çat çat vites atıyorsun falan. Aynen o dedi. Hatta bunun farklı bir modeli vardı. Honda'da bayağı benziyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz neredeyse görsel olarak görselde bayağı yakınlar birbirlerine. Ben de aldım biraz gez almışken bir tur atayım bir vlog çekeyim dedim. Şimdi neler var neler yok belki merak eden vardır dedim. Beni çocukluğuma götürdüğü için bir video yapmak istedim. Gelin size ne detaylar var göstereyim. Aslında böyle baktığınız zaman Avrupalı bir scooter'mış gibi, hani büyük tekerli scooter'mış gibi duruyor ama scooter değil. Dediğim gibi şu ön cam arkadaşlar bu aksesuar olarak geliyor. Buna ekstra satın alıyorsunuz. Ön tarafında böyle bir yuvarlak farı var. Gündüz farı var. Bak sinyalleri falan güzel. Hani böyle sağdan soldan çıkmamış. Böyle bir monte etmişler. En azından dörtlüsü var arkadaşlar. Onun dışında bak tekerler çok büyük. 17 inç ebadında burada lastikler var. Şurada görmüş olduğunuz ABS okuyucuları görüyorsunuz. Burada lastik sensörünü görüyorsunuz. Ama hani Kingston diye bir lastik var üzerinde. Hani dersen ki Tolga lastikler nasıl? Yani belki değiştirilebilir lastikler. Onu öyle söyleyeyim. Burada böyle scooter'a benzeyen paçalar var. Vespa'nın önü gibi duruyor. Ama burası açık arkadaşlar. Arka fren sistemi. Küçük 125'lik bir makine var üzerinde. Burası yaklaşık size 8,5 beygir, 9 nokta küsür, 9.3 Nm'de tork veriyor. Öyle aşırı kopan giden bir motosiklet değil. Dediğim gibi sakin sakin şehir içinde bineceğiz abi. Devam ediyoruz. Şimdi gösterge tarafına geldiğimiz zaman burada böyle dijital bir gösterge var. Bak hava sıcaklığı, saat, kilometre, odo, vites göstergeniz. Bu dijital, yarı dijital bir göstergesi var burada. Bunun dışında anahtarsız çalıştırması var buradan. Buradan böyle bastırıp çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra burayı açıyorsun. Burada bir bagaj altı yok. Burada küçük bir depomuz var. 3.8 litre bir benzin alıyor. Öyle aman aman bir deposu yok. Şöyle takayım. Burada arkada böyle minik bir selesi var. Şöyle göstereyim. Arka stopları da böyle hani o retro bak kromaj, nikelaj bunları görüyorsun. Egzoz bayağı bir uzun böyle bak kocaman bir egzozu var. Arka tarafta maalesef kampana bir freni var. O yüzden arkada ABS yok. Bak burada da basınç sensörünü görüyorsunuz. Onun dışında bak şu basakları falan fena değil bu arada, kaliteli ha. Bak basak olayı güzel. Buraya bunları koymuşlar. Kendisi belli bir devirden sonra biraz titreşim ürettiği için tek silindirli onlar kabul edilebilir şeyler olarak düşünüyorum. O yüzden o emsin birazcık titreşimi diye öyle eklentileri yapmışlar. Böyle acayip acayip Özellikleri bilmem neleri olan bir motor değil. Böyle bir beyefendi suratı var. Hani böyle şu öndeki şu kromajı böyle onun kravatı gibi falan <laughs> duruyor böyle. Yani diğer kaplara nazaran daha sevimli oldu kesin. Motosikleti kullanırken böyle çok devir arttırmadan pıtır pıtır 3-4'e geçebiliyorsunuz. Sadece sürerken yapmanız gereken şey böyle bak, gaz kolunu kapatıp 4'e basmak. Yani 38'de 4'le de gidebiliyorum. Tabii ki çekiş birazcık düşüyor. Şunu söyleyeceğim. Hani topunuzla vites düşürdüğünüz zaman şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela 2'de durdum bak. 2'de kalkabilecek mi? Ha, motor bunu yapabiliyor. Kalkıyor bu arada. Biraz daha yavaş kalkıyor 1'e göre ama kalkıyor. Söylemek istediğim şu. Sallıyorum, hızlı gidiyorsunuz. Onu şuradan dönelim. Öyle göstereyim. Şuradan döneyim. Şimdi mesela diyelim ki 2. Hızlanacağım. İşte 3'e attım. Şimdi böyle durmak için çat diye 2'ye basarsanız böyle arkada ufak böyle bir, tabii ki arkadaşlar bu motosiklette şimdi bir kaydırmalı debriyaj beklemek sizde o kadar da değil. Abartmayın yani, bu fiyatlar, bu kasalarda öyle şeyler yok. Hızlı giderken çat çat vites düşürürseniz böyle hın hın diye böyle arka tekerde böyle hafiften bir o devri balatalar birbirlerini yakalarken böyle bir arkada bir böyle milisaniyelik böyle bir kitleme, ya kitleme de değil de belki de kitleme yani bunun adı. O olduğu için o böyle sizi bir tedirgin edebilir. O yüzden dediğim gibi bu motoru abi efendi efendi böyle sakin sakin kullanacaksın. Öyle işte evim var, iş yerimin arası çok yakın. Bununla gideyim az yakarım vitesli pıtır pıtır. Eğer bu görsel, bu tip hoşunuza gidiyor ise. Onun dışında dediğim gibi ha, alayım bunu. Gider misin? Gidenler var mı? Var. Hani sen de belki uzun yol yapabilirsin ama bence çok uzun yol yapılacak bir makine değil. Bu daha çok az yaksın. Beni evden işe götürsün, ne bileyim okula götürsün. Böyle hani böyle bir yerlerde oturuyorum, gezerim, keyfim, hafta sonu böyle ne bileyim ufak tefek yakın yerlere kaçarım diyorsanız o tipte bir bakabileceğiniz bir motor. Bunları belirtmiş olayım. Şurada bir kalkış yapalım. 0.50 yapacağım. 50'yi geçtik. Hadi yürü oğlum. Bir canını alayım senin, gel buraya. Hıya! Bir 125'lik scooter gibi gidiyor arkadaşlar. Şöyle ben bir sola çıkayım. Ha, E5'te böyle dediğim gibi yollarınız çok uzun değilse böyle hop alacaksın böyle 90'a 90'a gideceksin. Çok azmayacaksın. Arabaların arasında böyle çatır çutur geçmeyeceksin. Öyle efendi gibi böyle 85, 90. Bu motorun tatlı gittiği hızlar. Yani çok canını alırsanız işte 100 yapıyor. Şimdi şanzıman sistemi biraz garip. Kap kullananlar bilecektir ama burada bir debriyaj yok. Hani bu diyeceksin ki bu bir otomatik mi? Hayır, otomatik değil.
Quick shifter varmış gibi düşün yeni teknolojide. Eskiler iyi bilir. Ayaklarını koydum, bak bir önde pedal var, bir de arkada pedal var. Buna vites büyütmek için öne basıyorsunuz, küçültmek için de arkaya basıyorsunuz. Tabii bunu yaparken gaz kolunu kapatıyorsunuz. Yani bire attın gidiyorsun. Debriyaj yok kalkarken, 2'de de kalkabiliyor. 1'e attın, gaz kapattın, 2'ye attın, 3'e attın. Düşmek için de pat pat topuğunla basıyorsun aslında. Yani sistem bundan ibaret. Basit, basit bir sistemi var. Şöyle indireyim. Böyle 76 santimde bir sele yüksekliği var. Öyle ayaklarınız çok çok rahat yere değiyor benim için. Ama şunu söyleyebilirim. Yani böyle bir scooter selesi kadar geniş değil. Tabii bir anahtarsız çalıştırma olayı var. Öyle ötüyor unutunca. Kilitliyor hatta biri iterse motoru arka tekeri falan kilitliyor bu sefer. Hani bagaj altı falan bir olayı yok. Bunu söyleyeyim baştan. Hani bir tane buraya top case takmanız lazım. Dediğim ya bu birazcık böyle bir keyiflik motor arkadaşlar. Max'la şimdi şurada bir rampa testi yapacağım. Rampada denemek istiyorum kendisini. Evet, direkt rampadan başladım. Şöyle kendimi sağla sağa atayım. Bir tatlı böyle bir 6000 devirden sonra bir tatlı titreşim ayaklarda hissediyorum bu arada. Bu var, bunu söyleyebilirim. Şimdi yolda şurada güzel tatlı bir rampamız var. Bakalım neler yapacak bu 125 cc hava soğutmalı bloğuyla. Şu an 70 ile gidiyorum. Ufak ufak düşmeye başladı. Belli ki 2'ye ineceğiz. 3'te ufak ufak gidiyorum. Gidebildiği kadar gitsin. Bakayım 2'de düşüyor mu devir? Şu an artık rampanın ortalarındayım. Deviri takip ediyorum. Devir şu an düşmüyor artık. 47 kilometre. Yani 125 cc şehir içinde bineceğim bir motorla kaptırıp gelmedim bu arada. Rampada başladım gördüğünüz üzere. Yani hatırı sayılır 50 ile çıkıyor. Oo, baktım yol düzleşti, açılmaya başladın. Şey gibi, quick shifter gibi debriyaj yok. <laughs> Ayaktan çıt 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 basıyorsunuz. Kap sistemini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden kap sistemini şu an anlatmıyorum size. Şöyle tekrar sağa geçeyim sinyalimi verip. Bakayım tekrar rampada bir tane düşmemi isteyecek galiba şuralarda. Hadi sen istemeden ben düşeyim. Yani böyle daha önceden kap motor sürenler biraz daha modernize bir görüntüsü var. Bazı kaplar işte böyle burnu sivri, gaga sivri, hani jant tasarımı bilmem ne. Burada biliyorsunuz yani burada Honda'nın kabına tipi oldukça benziyor. Neredeyse görüntü olarak aynı. Ama içsel olarak her şey aynı mı bu konuda bir şey diyemem arkadaşlar. Öndeki freni disk arkadaşlar. Önde ABS'si var fakat arka taraf kampan olduğu için arka tarafta bir ABS'miz yok. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an rampa iniyorum. Çok böyle sağ sol yapmayacağım. Bir şehir içinde scooter kullandığınız zaman bunun lastikleri 17 inç ebadında geldiği için şöyle 4'ü atayım zaten arkadaşlar. 4 vites motosiklet, 5 vites değil.
Tekerleri büyük olduğu için hani böyle sağ sol yaptığınız zaman hızlıca yana devrilmiyor. Ama yani böyle çok hadi gideyim viraja gireyim diyebileceğiniz lastikleri yok. Çok böyle ince ince lastikleri var. Dediğim gibi bugün içerisinde az yaksın, şehir içinde kullanayım tadında bir motor olduğu için yani ona göre kullanmanız gerekiyor. Şimdi şurada ileride bir rampa aşağı testi yapacağım ona. Rampa aşağı vereceğim coşkuyu, bakayım kaç yapacak. Hadi bakalım kaptıralım bir Kamax Bey. Üçüncü vites. Arkadaşlar rampa aşağı yapıyorum bu arada, bunu haberiniz olsun. 3'te 100. 4. <laughs> Lastikler ince nasıl hissediliyor? 110 gelir mi? 110. 111. Frenleri böyle sıktığınız zaman wow ulan ne oluyor dedirtmiyor. Ona göre akıllı kullanacağız. Minik bir motor, öyle çok aman aman güçlü frenleri yok. Hani bu kasada da bu tiplerde de böyle sıktığınız zaman o an amba durdu be falan diyebileceğiniz frenler biraz zor arkadaşlar. Onlar bu kasalarda değil. Yani kısacası arkadaşlar bu bir kap motor. Ha diğerlerinden ne farkı var diye soruyorsanız biraz daha modernize duruyor. Onların suratları genelde böyle sivridir. Yani görüntüleri böyle çok pek sevimli değildir. Bu biraz daha böyle klasik, neo sport, retro. Hani böyle kap severler vardır. Onların fanatikleri vardır. Onlar için tasarlanmış bir motor. İster scooter ister bunu düşünebilirsiniz. Ha şimdi bu motosiklet ne kadar diyeceksiniz? Sanırım 120 bin lira bir fiyatı varmış. Bir kısmı peşinat, bir kısmı geri kalanına taksit yapıyorlarmış. 10 bin peşinat mı ne veriyorsunuz sanırım? Geri kalanını 12'ye bölüyorlarmış. Düşünürseniz bir bakın. Nesi fena değil. Önde ABS'si var. Arkada kampon olduğu için yok. Onun dışında şehir içinde biraz vitesle oynamanız gerekiyor. 4 vitesli olması. Şimdi birazcık da böyle hem şehir içinde gezeyim hem de böyle şanzımanın geçişlerini falan biraz daha göstermek istiyorum. Öyle çok sert şanzımanlara basmıyorsanız yani zaten 4 vites var. Gazı kolunu kapatıp bastığınız zaman pıtır pıtır yürüyebiliyor. Veya işte gaz kolunu kapattım, topukla bastım 3, 2, bu hissediyorsunuz. Anlatmak istediğim şey buydu size. Onun dışında tekerleri büyük olduğu için küçük tekerlekli bir skuter'a göre süspansiyonları biraz daha güzel. Yani çukura down dun düşmüyorsunuz. Ama dediğim gibi hani bunun scooter'la kıyaslarsanız bunda da vites olayı var. Vites atmak durumunda kalıyorsunuz. Ha şu güzel, ayakkabınızın ucuyla çekmediğiniz için ayakkabınız çok kirlenmiyor. Hep topu ya ucuyla basıyorsunuz ya topuyla düşüyorsunuz. Merhaba Pikachu. Pikachu da selam verdi bize. Allah razı olsun. Onu hani scooter mı, o mu, diğeri mi, o ayrımı siz düşünün. Bunda böyle biraz daha hani 1, 2, 3, 4, işte 4, 3, 2, 1 vitesle oynamanız gerekiyor gün içerisinde. 125 cc olduğu için çok aman aman bir torku yok. Ha, olması gerekenlerden biri bu cam üzerinde gelmiyor arkadaşlar. Bu bir aksesuar veya çanta demiri falan alabiliyorsunuz. Bu arada çok güzel renkleri var. Hani ben bir tane bej rengi falan vardı. Onlar tabii sıfırdı falan. Bir tane yeşili vardı. Ben yeşil çok seviyorum. Yeşil fena değildi. Yani ben renk seçeneği seçecek olsam yeşili tercih ederdim.
Hani böyle çok hızlı değil. Böyle uçurup kaçırmaz sizi. Öyle bastığımı kazıklayan freni yok. Ama dediğim gibi böyle cup tarzı böyle motosikletlere fanı olan kişilerseniz bir bakabilirsiniz. Bir deneyin. Hani almak zorunda değilsiniz. Ben alın demiyorum. Tekerlekleri büyük olduğu için scooter'dan avantajı şehir içinde manevraları. Ama dediğim gibi böyle hani lastik basınç sensörünün böyle bir motorda gelmesi enteresan geldi açıkçası. Üzerine lastik basınç sensörüyle geliyor. Buyurun arkadaşlar, Kamax Cup Pro. Varsa fikirleriniz hakkında yazın. Dediğim gibi beni birazcık böyle o topuğumla vitese basmak hoşuma gitti böyle. Çocukken böyle bunları sürüyorduk falan biz. Beni böyle bir geçmişime gönderdi. Varsa değerli yorumlarınızı aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Onun dışında başka bir haftada görüşmek üzere. Hoşçakalın.